Ayaz. Ne yapıyorsun anneciğim sen sehpanın üstünde? Ne yapıyorsun orada? Uyuyor musun? Gel bakalım ne yapacağız? Gel. Gel bak ben ne hazırladım. Ne getirdim buraya? Otur bakalım. Otur. Otur. Evet. Bak portakallarımıza bak. Portakallarımız bunlar. Evet Ayaz. Bunları ne yapalım şimdi anneciğim? Ne yapalım? Hı? Boyayalım mı? Adam yapalım mı bunlardan? He? Adam yapalım mı? Gel sırayla yapalım hadi. Sırayla yapalım. Şimdi bunu boyayalım. Nasıl yapıyoruz Ayaz buna? Efendim? Tamam ben yapayım. Sen de yapacaksın tamam mı? Ayaz. <laughs> Boyuyorum hadi bak. Şimdi bunlardan neler yapacağım sana bak gör bak gör bak Ayaz. Bak bak burada ne yapalım bunu? Böyle buraya bir göz yapalım. Efendim. Tamam tamam ben de yapayım. Sana da vereceğim sonra tamam mı? Böyle. Böyle. Evet. Böyle. Böyle. Bir dakika. Bir dakika yapacağım. Yapacağım hemen. Yapacağım. Evet. Neye benzedi bu? Yüze mi benzedi Ayaz? Heh, bekle bir dakika bir dakika. Bir dakika. Evet. Nasıl oldu? Dur dur. Birlikte yapalım. Birlikte yapalım. Gel tut ucundan tut. Ucundan tut. Evet Ayaz yapıyor şu an. Resimler yapıyor Ayaz. Evet nasıl oluyor Ayaz? Güzel oluyor mu? Ne çiziyorsun sen şimdi? Gözlerini mi çiziyorsun? He? Ayaz portakalı boyuyor. Çok güzel olacak. Bakayım, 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 bakayım. Aa, aa yüz yaptı. Çok güzel yaptı Ayaz ya. Harika oldu. Gördünüz mü? Harika oldu Ayaz'ınki. Tamam onu da yapalım, onu da yapalım. Dur onu ben yapayım. Ver bakayım onu ben yapayım şimdi. Ne oldu? Sen mi yapacaksın Ayaz? Ayaz sen mi yapacaksın? Hadi ver onu da ben yapayım. Ver. Ver bakalım. Ver ama Ayaz. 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 Neye benzedi bu? He? Neye benzedi Ayaz? Göz mü yapıyorsun? Ayaz göz mü yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ha?
Evet, Ayaz yaptı. Çok güzel yaptı Ayaz. Elmayı boyadı. Elmaya güzel bir yüz yaptı. Oldu mu?
Baba.
Oldu mu? Baba mı yapıyorsun sen oraya? Ha? Tamam. Oldu bence Ayaz.
Anne.
Efendim?
Anne.
Evet. Oh, kaşlarını yaptı.
Abi.
Tamam, yeterli. Yeterli bence artık Ayaz. Bu kadar yaptın yeter. Tamam mı?
Anne, anne bu.
Bakayım, bakayım. Bakayım. Oo, evet. Baya baya güzel olmuş bu ya.
Anne ya da.
Efendim? Evet, harika olmuş. Çok güzel olmuş. Tamam, ver bakalım şimdi. Ver.
Bu anne bu.
Ver. Tamam, artık ona yüz yaptın. O bitti artık Ayaz. Ayaz, hadi sonra yapalım tekrar, tamam mı?
Anne.
Ayaz, bana öpücük atar mısın? Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.